Merhabalar arkadaşlar, ben Erdem Çilingiroğlu. Bir videoda daha birlikteyiz. Bu videomuzda Windows 7 kurulumunu anlatmaya çalışacağım. Bu videoda slide gibi bir uygulama olmayacak, direkt kuruluma geçeceğim. Öncelikle yeni bir bilgisayar için kurulum yapıyorsam herhangi bir ayar yapmama gerek yok. Diskimde boot edilebilir bir işletim sistemi yoksa Windows 7 DVD'mizi optik okuyucuya taktığımızda Windows 7 kurulum ekranımız gelecektir. Ama mevcut bir işletim sistemi var ve biz bunun üzerine yeni bir işletim sistemi kuracaksak BIOS'tan boot önceliklerine bakmamız gereklidir. Bunun için bilgisayar açılırken Del veya F2 tuşuna basarız. Hangi tuşa basacağımız bilgisayar açılırken altta yazar. Benim sistemim F2 tuşuna basmak suretiyle BIOS ekranına geliyormuş. F2 tuşuna bastım ve BIOS'un açılmasını sağladım. Menülerden boot sekmesine geliyorum ve sıralamayı CD-ROM üstte olacak şekilde değiştiriyorum. Şimdi bilgisayarım DVD desteğiyle açılacak ve Windows 7 kurulum ekranı beni karşılayacaktır. Şimdi bu ayarların bir kaydedilmesini sağlıyorum. Evet, yine başlamadı. Demek ki DVD'yi takmayı unuttum. Hemen sanal sürücümden bakıyorum. Evet, Windows 7 DVD'sini takmamışım. Şimdi onu takıyorum. 32 bitlik Türkçe kurulum yapalım. OK diyorum. Sanal bilgisayarımı yeniden başlatıyorum. Bakın Windows kurulum ekranına geçti. Aslına bakarsanız Windows 7 kurulumunda herhangi bir zorluk yoktur. Ekrana gelecek olan yönergeleri takip ederek kurulum çok kolay bir şekilde yapılacaktır. İlk karşılama ekranımız geldi. Bakın burada yüklenecek dil. Sadece Türkçe DVD olduğu için Türkçe seçebiliyorum. Saat veya para birimi biçimi, yani Türkiye'de Türkçe olsun. Klavye veya giriş yöntemi Türkçe Q. Bunun için önemlidir. Yurt dışında yurt dışı paralarını ve saat birimini kabullenir. Ama Türkçe klavye kullanıyorsunuzdur ya da F klavye kullanıyorsunuzdur ya da İngilizce klavye kullanıyorsunuzdur. Onu değiştirebilirsiniz. Bu ayarları yaptıktan sonra ileriyi tıklıyorum.
Bu ekranda şimdi yükleyi tıkladığımda zaten tahmin edeceğiniz üzere yüklemeye başlayacaktır. Ben alttaki Windows yüklemeden önce bilinmesi gerekenler ve bilgisayarınızı onarın ile ilgili bir iki açıklama yapmak isterim. Windows yüklemeden önce bilinmesi gerekenler linkinde yükseltme ile ilgili bilgiler yer almakta. Bize bazı tavsiyelerde bulunuyor. Ayrıca meşhur arka plan resimlerini kimin çektiği ve telif hakları ile ilgili bilgiler yer almakta. Bilgisayarınızı onarın linki ise daha önceden kurduğunuz Windows 7 işletim sisteminiz ile ilgili sıkıntınız varsa bu link sayesinde onarım yapabiliyorsunuz. Biz yeni kurulum yapacağımız için şimdi yükle seçeneğini tıklıyorum. Her zamanki gibi lisans koşullarını okuyoruz ve lisans koşullarını kabul ediyorum linkini tıklıyorum. Eğer bu tiki işaretlemezsem tahmininiz üzere kurulum devam etmeyecektir. İleri diyorum. Şimdi burada Windows 7'ye yükseltme destekleyen bir işletim sistemine sahipsek ve ayarlarımızın kaybolmasını istemiyorsak yükselt seçeneğini kullanabiliriz. Ama biz her zaman yeni bir kurulum yapılmasını tavsiye ediyoruz. Ben de yeni bir kurulum yapacağım için özel seçeneğini tıklıyorum. Burada disklerim hakkında bilgiler yer almakta. Benim kurulum yaptığım sanal bilgisayarda 500 GB'lık bir disk mevcut. Ben sistem tarafına 100 GB alan ayırıp kalan 400 GB'lık kısmı yedek olarak kullanacağım. Buna göre diskimi bölümleyeceğim şimdi. Yeni bir partition açıyorum. 100.000 pardon. Tamam. 100 MB kendi bir alan ayıracağını söyledi bize. 400'e de yeni bir partition açıyorum. Şimdi yüzlük bölümü seçip ileri diyorum. Dosyaların kopyalanması işlemi başladı. Kurulum tamamlandı. Şimdi bilgisayarımız yeniden başlıyor.
Evet, yükleme tamamlanmak üzere. Kurulumumuz tamamlandı. Şimdi birkaç ince ayar için bize bazı sorular soracak Windows 7 kurulumu. Onlara cevap verdikten sonra masaüstümüzü görüntüleyeceğiz. Evet, bu ekranda bize bir kullanıcı adı soruyor. Erdem diyorum. Bilgisayar adına da Çözüm Park-PC diyorum. İleri. Benden parola istiyor. Parolayı tekrar yazıyorum. İpucu olarak da ileri diyorum. Burada Windows Update ile ilgili ayarları soruyor. Daha sonra sor diyebilirim. Önemli güncelleştirmeleri yükle diyebilirim. Ya da önerilen ayarları kullanabilirim. Ben önerilen ayarları kullanacağım. Saat ve tarih ayarlarımız. Evet, saat dilimimiz Atina, Bükreş, İstanbul. Doğru, artı 2'deyiz. Bugün ayın 20'si ve saat şu an 11'i 20 geçiyor. İleri. Bu bilgisayarı nerede kullanıyorum? Buradaki açıklamaları okumanızı tavsiye ederim. Bu ekranı ev veya iş yeri seçmeniz kalıcı bir ayar değildir. İlerleyen zamanlarda değiştirebilirsiniz. Ben şimdilik ev ağı diyorum. Şu an ağ ayarlarım ayarlanıyor. Evet, masaüstümüz geldi. Basitleştirilmiş kişisel bilgisayarımız hazır. Windows 7 kurulum videomuzun da sonuna geldik. İyi çalışmalar arkadaşlar.